Herkese merhabalar. Deneyen Anne YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle çok güzel bir kare motif yapımını anlatacağım. Ortası çiçek desenli. Ee, battaniye yapımlarında kullanabilirsiniz. İstediğiniz alanda kullanabilirsiniz. İsterseniz ebatını büyütüp e, farklı şekil, farklı ebatlarda da kullanabilirsiniz. Yastık olarak da kullanabilirsiniz. Yastık motifi. Şöyle benim ipim e, Kartopu'nun organik ipi. Bununla yaptım bu iki motifi. Şimdi bu renkle yapacağım. Tığım da Tulip'in üç numarası. Ve yapımına başlayalım hemen. Öncelikle ipimi tığıma sabitliyorum. Ve altı zincir çekiyorum. Ve halkamı oluşturuyorum. iki zincir çekiyorum. Halkamın içine batıyorum ve ikili trabzan yapacağım. Ee, ama hepsini almadan bu şekilde bir tane daha ikili trabzan, üç tane ikili trabzanı bir topluyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı şekilde üç tane ikili, ikili trabzanı bir toplayacak şekilde bu şekilde oluşmaya başlıyor. iki zincir, üçünü bir topluyorum. dört zincir, üç tane ikili trabzanı bir topluyorum. Şu şekilde dört zincir çektiğimiz kısımlar bizim köşelerimizi oluşturacak. İki zincirlerde kenar tarafını beş tane oldu. iki zincir çekmiştim. Sıra dört zincirde köşe kısmı.
Üçünü bir kapatıyorum. İki zincir. Üç tane ikili trabzanı bir topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonuncusunu yapacağız. bir, iki, üç, dört zincir. Son olarak iki zincir çekiyorum. İlk başta ilk başta oluşturduğum tepesine batıyorum ve bu şekilde birleştiriyorum. Orta kısım bu şekilde oluştu. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum bir sıra için. Ee, şu köşe kısmı batıyorum. Aynı şekilde üç tane ikili trabzanı bir toplayacak şekilde bu şekilde yapıyoruz. iki zincir, aynı yere üç tane ikili trabzan topluyoruz. iki zincir. Kenar kısmında, şu alt kısımda iki zincir çektiğimiz boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Köşe kısmına batıyoruz. Köşe boşluğuna üç tane ikili trabzanı bir topluyoruz. iki zincir. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzanı bir toplayacak şekilde topluyoruz. iki zincir. iki zincir çektiğimiz yere boşluğa batıyoruz. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir, köşe kısmımıza geliyoruz. İkisini alıyoruz. Trabzanı bitirmiyoruz. İkisini alıyoruz. Trabzanı bitirmiyoruz. İkisini bir alıyoruz. üç tane ikili trabzanı bu şekilde topluyoruz. Yani şurada böyle fıstık gibi duruyor. iki zincir. Gene aynı yere aynı işlemi yapıyoruz.
Köşemiz bu şekilde oluşuyor. Sonuna gelelim. Sonuna kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, son kenar kısmına geldim. iki zincir çekiyorum. Boşluğa bir trabzan, ikinci trabzan. Bu boşlukta üç trabzan olacaktı ama başta burada beş zincir çekmiştik. Onu da şimdi bunlarla birleştirip bir, iki, üçüncü zincire batıp birleştiriyoruz. Onu da üçüncü trabzan sayıyoruz. Modelimiz bu şekilde oluşmaya başlıyor. Bir üst sıra için üç zincir çekiyoruz. Ee, bu boşluğa iki tane ikili trabzan ve arttırmayı bu şekilde devam ediyoruz. Gene boşluk için iki zincir. Köşeye geliyoruz. Köşeye aynı şekilde üç tane ikili trabzanı topluyoruz. Üçünü birlikte kapatıyoruz. iki zincir. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan topluyoruz. Bu şekilde. Şimdi iki zincir çektik. Şu boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyoruz hemen. Ve şu üç tane trabzan oluşturmuştuk bir alt kısımda. Hemen bu e, trabzanın şöyle netleştireyim. Şu trabzanın hemen tepesine batıyoruz. Bir sonrakine de aynı işlemi. Bir sonrakine de. Ve boşluğa geldik. Boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyoruz hemen. Alt kısımda üç tane ikili trabzan vardı. Bir üst kısımda e, arttırma yaptığımız için iki buradan iki buradan yedi tane ikili trabzanımız olmuş oldu. Kenar kısmı bu şekilde oluşuyor. iki zincir, köşe kısmına geliyoruz. üç tane ikili trabzanı bir çekiyoruz. iki zincir, aynı boşluğa üç tane ikili trabzan topluyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. iki zincir, bu boşluğa iki tane ikili trabzan, Hemen trabzanın tepesine ikili trabzan. Aynı şekilde diğer tepelere de ve bu boşluğa gene iki tane ikili trabzan. Bütün sırayı da bu şekilde, bu sırayla olacak şekilde yapıp bu sırayı tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, son sıranın son kısmına geldim. Bu sıranın son kısmına geldim. Boşluğa iki tane ikili trabzan yaptım. Trabzanların tepelerine de aynı şekilde trabzan yaptım. üç zincir çektiğimiz kısmın üçüncü zincirin tepesine batıp birleştirmemizi yapıyoruz. Evet. Gene üç zincir çekiyoruz. Trabzanların tepelerine trabzan yapıyoruz. Ve aynı şekilde e, şu boşluğa iki tane ikili trabzan. Bu sırada da arttırmamızı bu şekilde yapıyoruz. iki zincir, köşe kısmımıza geliyoruz. üç tane ikili trabzanı bir topluyoruz. iki zincir, aynı boşluğa üç tane ikili trabzan topluyoruz. iki zincir, bu boşluğa iki tane ikili trabzan ve trabzanların tepesine ikili trabzan. Boşluğa iki tane ikili trabzan, iki zincir, köşe kısmımıza geliyoruz. Köşe boşluğuna batıp üç tane ikili trabzan topluyoruz. Üçünü bir kapatıp iki zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Üçünü bir kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Burada üç tane ikili trabzan, burada yedi tane. Burada aynı şekilde şu boşlukları ikişer tane arttırarak yaptık. Bu sırayı bu şekilde bitirip tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıranın da son kısmına geldim. Boşluğa iki tane ikili trabzan ve trabzanların tepesine trabzan olacak şekilde bu sırayı da bitireceğim. Şu şekilde oluyor modelimiz. Ve ilk başta üç zincir çektiğimiz yerin bir, iki, üçüncü zincirin tepesine batıp şu şekilde birleştiriyoruz. Son sıramıza geldik. Son sıramızda gene üç zincirle üst, üst kısma geçiyoruz ve trabzanların tepelerine trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu boşluğa iki tane ikili trabzan yapacağım. Ve şu üçlü topladığımızın tepesine batıyorum. Trabzanımızı yapıyoruz. Köşe boşluğuna iki tane ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa yine iki tane ikili trabzan. Köşemizi bu şekilde yapıyoruz. Gene aynı şekilde üçlü topladığımızın tepesine batıyoruz buraya. Trabzanımızı yapıyoruz. Ve bu boşluğa da iki tane ikili trabzan. Buraya trabzanların tepesine trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde olacak bütün sıram. Ee, bu kısımlara, şu kısımlara iki tane ikili trabzan, boşluklara da aynı şekilde iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki, iki tane ikili trabzan ve topladıklarımızın tepesine. Bu sırayı bu şekilde anlatayım. Anlaşılır bir şekilde olsun. Diğer kenarları da yapıp geliriz.
Bütün trabzanların tepelerine ikili trabzan yapıyoruz. Boşluğa iki tane ikili trabzan. Üçlü topladığımızın tepesine ve köşenin içine girip iki tane ikili trabzan, sonra iki zincir ve gene aynı yere iki tane ikili trabzan ve üçü topladığımızın tepesine. Bütün kenarları ve köşeleri böyle yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Bu şekilde trabzanlarımızı yapıyorum. En son birleştirip modelimizi tamamlamış olacağız. Ben bunu kartopunun e, organik ipiyle yaptım dediğim gibi. İsterseniz siz bebe yünleri bebe yünleriyle de yapabilirsiniz. Onlarda da çok güzel yumuşacık puf puf durur. İsterseniz böyle bu şekilde benim kullandığım gibi ip de kullanabilirsiniz. Bunlarla da çok güzel duruyor kartopunun organik ipiyle. Bu şekilde birleştirmemizi yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Şöyle ipimizi de gizleyelim. Evet. Modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Köşelerini şu şekilde biraz çektirelim. Birleştirirken daha kolay olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, kare bir motif. Çok güzel. Yapması da keyifli. Zaten e, kısa sürüyor yapması da. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.